Merhaba. <laughs> Allah'ım böyle video girişim olur. Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizinle birlikte Granny ile yine tekrar video çekiyorum. Herkes diyor Granny güncelleme geldi, uzun zamandan beri oynamıyorsun. Yani iki yıl falan oldu herhalde. Ee, hemen şöyle bir ekrana getiririm iki videosunda. İki videoydu herhalde ya, ya da üçtür bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yeni güncelleme ile şimdi sizinle beraber oynayacağım. Bayağı güncelleme geldi ama ya. Oynamadığım bayağı oldu. İlk defa sizinle beraber oynayacağım. Hiç girmedim, oynamadım. Yani yeni güncelleme sonrası. Bayağı şeyler eklendi ama. Alt geçit gelmiş, dondurucu şeyler gelmiş. Videolarını falan izledim. Bakalım başka yeni şeyler gelmiş mi? Oğlum buna böyle karakter çok yavaş. Bana öyle geldi herhalde. Acaba videoda arabayla mı kaçsak? Kapıdan mı bilemedim. Oyunu azıcık biliyorum. Yani azıcık derken yani eskiye göre yani işte. Ya anladınız siz. Bu tüfek parçası herhalde. Aynen öyle bir şeydi. Başka bu ayı. O bu ayı çok güzel ya. <laughs> Bu ayıyı üst katta bir tane beşiğe attığınızda Slendrina'nın e, hologramı çıkıyor herhalde yani. Slendrina'nın heykeli çıkıyor, ruhu çıkıyor. Slendrina'yı bilmeyenler için eski videolarımı izlemeni tavsiye ederim. Burada da bir gizli geçit varmış. Aynen. Varmış, harbiden de varmış. Burayı açalım bakalım. Burada bir şey gacır gucur ediyordu ama şimdi Granny duyup da sesi Allah kahretsin geliyor. Gelecek. Geliyor. Gel Abo. Bunu ne yapacaktık ya? Ya bir tane şey vardı. Arbalet gibi bir şey vardı. Onunla şuraya vurup da kapının kilidini kırıyorduk herhalde. Aha burada da handle varmış. Teyze. Granny teyze. <laughs> Yine gıcırdamasın da. Burada ne oluyordu ya? Dur. Bu ne? Aa şey. E, remote control yani. Hescode gibi bir şey işte. Hayır, hayır, hayır. Kaç, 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 kaç. Aşağıya kaç. Geliyor değil mi? Mübarek evi yıktık ya.
Neyse fazla oyalanmayayım ben de. Hemen eski taktiklerimi yapayım. <laughs> Şöyle şunu ittirelim. Onun sesini zaten buraya gelecek. Ben de o sırada onun parçalarını toplayayım. Yani bu video bu videoda oyunu bitirmeye çalışacağım. Oğlum bu ne, adam çok yavaş yürüyor ya. Dur şunu takalım ilk önce bir. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şunu şuraya takıyorduk. Aynen. Hı. Şunu hiç yıkmadan, kırmadan. Burada bir şey yok. Tamam. Hayır. Ya hayır hayır ya. Ee, ne yapayım? Şöyle yapayım. Şunu alayım. Geliyor. Geliyor geliyor. Arkadaşlar burası kalorifer odası. Şöyle şuraya sallayayım. O buraya gelecek zaten. Aynen, gir içeri. Gir teyze, gir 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 gir. Tamam, girdi. Üstüne kapıyı kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Kaloriferi çalıştırıyoruz. Bir dakika boyunca bayılmış durumda oluyor. Evet, sonra bir dakika boyunca da ölmüş oluyor. <laughs> Bir dakika sonra da bir daha geri geliyor. <laughs> Kaç canlıysa artık. Hazır ölmüşken de şeylere bakalım. Buralara bakalım çünkü çünkü Granny teyzemiz varken buraya rahatça bakamıyoruz. Burada et var, tamam güzel. Bu neydi ya? Ha, padlock code. Ha dur. Şuydu. Hangisiydi lan? <laughs> Ha buydu. Aynen, at salla. Bir şey daha var. Böyle bütün odaları gezmeye çalışacağım. Yani Granny teyze uyanmadan. Oh, gacır gucur öttürüyoruz her yerine ya. Ben bu oyunu unutmamışım ha. <laughs> Buralarda falan bir şey yok. Oo, pense var. Ne yapacağız şimdi? Allah'ım kafam karıştı. <laughs> Dur. Allah'ım şu an ne yapacağım? Aha doğdu. Geldi. Geldi teyzemiz geldi. Kaç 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 kaç. Bir de gülüyor ya.
Arkadaşlar bu arada bu tarzda korku oyunlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız mutlaka like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bu boşu boşuna çalışıyor. Boşuna masraf ya. <laughs> Allah. Salla bunu. Aynen. Bu yine buraya gelecek. Hadi gel artık. Geliyor. Geliyor. <laughs> Koştura koştura geliyor ya. Şuna bak. Eğer böyle yapmasam arkadaşlar, böyle dursa burayı kırıyor. O yüzden hiç kitleyemeyiz yani. O yüzden maalesef böyle bayıltmam lazım. Şurada benzin var. Tamam. Kırdı. Eyvah kırdı. Ben çok şamazlıyım ya. Kırar dedim, kırdı. Geliyor. Geliyor. Hızlı hızlı bakmam lazım. Geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Burada bir şey. Aha şey, arabanın şeyi var. <laughs> Arabanın şeyi. Burada kitap var. Atla dışarı. Atla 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 atla. Burası yeraltı işte. Biliyorum ben burayı. Geldi. Kaç. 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 Geldi geldi. Kaç. Şuna bak şuna. Tepeme çıkacak. Orada karpuz falan vardı. Daha karpuz keseceğiz ya. Bir salmadı bizi. Bak hala orada duruyor. Bak eteği gözüküyor. Elbisesi gözüküyor. Ne eteği lan? Şöyle yapayım. Ya burayı biliyorum. Bu karınca duası mübarek. <laughs> Bırak şunu at. Tamam, ses çıkardık. Burayı da ses çıkartalım. Tamam, o buraya gelecek. Ben hızlı hızlı. Şuradan şöyle. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Aynen, şimdi karpuz keselim. Where are you diyor. Ve o oyun odası. Buranın anahtarını aldık. Aç. Aç kanka. <laughs> At şunu. Aha kapan koymuş. Bak ayı kapana bak. Allah geldi. Kaç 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 atla. Yürü yürü koş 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 geliyor. Bak buraya kapan koymuş ama ters koymuş. O zaman yakalanmam. Gel buradayım, gel gel. Kız neredesin? Heh. Şuna şuna. Nasıl koşuyor ya?
Ortalığı yıka yıka geçelim. Buna yakalanmadan. Şunu alalım. Neredesin? Granny teyze. Dur şurayı yıkalım da. Belli olur şimdi. Bence buradan gelecek. Allah! Kaç kaç kaç. Geldi, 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 geldi. İçimizden geçecek, geldi. Geldi. Gir arabaya, gir gir gir. Oh. Neredesin sen? Ana tepede kaldı, tamam. Bak bir de gülüyor. Ana sen burayı kırmıştın değil mi? Of ya. Ben sana yapacağım biliyorum, bekle sen. Direkt karşıya topuk. Direkt direkt direkt. Bu oyunu çok seviyorum ama fazla oynayınca sıkılıyorum ben ya. Dur, burada ne vardı? Burada bir şey yoktu. Almıştım galiba. Hatırlamıyorum ki. Tamam. Hızlı hızlı. Daha birinci gecedeyiz. Hiç ölmedik. Hadi. Daha bunun için ne lazım? Şey, bunun sıkacağı lazım. Aha, tek ortası kaldı. Onun yerini de biliyorum. Bunun için araba anahtarı lazım. Tamam, arabayla kaçarız ya. Evden kaçmak basit zaten. Of. Yardır, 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 yardır. Yardır. Of, of, of. Dünyanın sesini çıkardık. Kız neredesin? Granny. Of, yıktık, her yeri yıktık. Vallahi yıktık. Bak şuna, bak şuna. Uyku tulumlu şey seni. Kaç, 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 kaç. Kapat kapıyı arkadan. Aynen. Atla. Atla. Geliyor. Vallahi geliyor. Geldi. Gir arabaya. Tamam. Allah. Bir saniye. Gel. Gelsene, gel gel. Dur. Lan alsana. Hı, gel gel. <laughs> Ne oldu, gel gel. Küt geber. Tamam. otuz saniyemiz var. otuz saniye içinde de. Hadi geç şuradan yakalanmadan. Aynen. Hı. Ben niye çok aynen diyorum ya? Şuraya gelelim. Şöyle tak.
Buradan geçiyoruz. Hazır gelmişken şurayı da indirelim. Hı. Şimdi bu tornavidayla ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan gelip <laughs> Allah'ım şurayı açacağız. Padlock key mi? Ha şey, arabanın garaj kapısı dolu bunda. Aynen. İyi olur. Koş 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 koş. Yardır. Aç burayı. Şimdi ne kaldı geriye? Şeyler kaldı. <laughs> Şeyler kaldı. Ana bu hayvan canlandı mı ya? Of. İşimiz yoksa şimdi daha edeceğiz. Allah'ım. Gel gel. Buradayım. Şurada bir tane mermi olması lazım. Al bunu. Tamam. Güzel. Salla bunu. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, örümcek olduğu, yani örümceğin yerine gidip orayı da biliyorum. Aa dur. Şu mikrodalgayı açmadık. Of, kulağım çınladı. Buraya koy. Ben bu oyunu bilmiyorum dedim. Yalnız var ya, tıkır tıkır yapıyorum ha. Ee, şimdi şurayı aynen. Bak yine aynen dedim. <laughs> Allah'ım. Şimdi en üst yukarıya çıkıyoruz. Selam. Dur şimdi hiç atlamayayım. Dur. Bu gerizekalı yine canlanacak. Özürlü şey. Lan alamadım. Heh. Şimdi gelsin o. Bir yerden ses çıkacak şey yapmalıyım. Heh, burası buldum.
Hadi. Mübarek sanki osuruyorum ya. Hı, geliyor. Sesin. Allah korktum. Salla. Yardır, yardır. Şimdi şu eti alıyoruz. Örümceğin yiyeceği şey. Köpek koysalamış daha iyiymiş ya. İnşallah dolapta güzel bir şey vardır. Şu dolapta. Şurada örümcek abi var. Koy burayı. Şuna bak şuna. Aç. Of ya. Olsun, arabanın ee, <laughs> vidalarını sıkacak şeyini bulduk. Şeyini. Salla aynen. Hadi hadi hızlı hızlı. Koş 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 koş. Ya hadi. Heh. Tamam burası tamam. Kapat bagajı. Yok bagaj mı? Aynen. <laughs> Ee, burası tamam. Ee, arka şey lazım hani. Arka şey. İşte arka şey. <laughs> Araba anahtarı. Onun için ne yapacağız ya? Yine bir şey eksik ama. Hayır. Hayır. Mermi aldım. Allah lan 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 dur. Son anda gördüm. Kaç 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 kaç. Dibimde dibimde. Geliyor. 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 Yık şunları, yık yık yık. Aynen kır. Gel kız, buradayım. Fadime. <laughs> Küt. Oha. Oha ne biçim çaktım. Oha. Hiç böyle beklemiyordum. Çekilirsin ama sevineceğim. Dur şimdi ne yapacağız? Ee, ne yapacağımızı unuttum ya. Ha şu alta gidelim. Aynen bir tane mermi var. Aşağıya atlayalım. Ondan sonra ee, şu buzlu şeyin kapısının kilidini kıralım.
Tamam. İnşallah denk getiririm ya. Şöyle. Tamam oldu. Ben bununla işim kalmadı artık. Selam. Şu eti devirelim ya. E, ne yapacağız? Aşağı şimdi gidip de o karpuz kestiğimiz yerden e, yan tarafında kuyu vardı. Bak yine burada bu. Allah Allah. Ne yaptın? Kokumu mu aldın ya? Gel gel gel. Buraya gel. Gel buraya. Şimdi o buraya gelecek. Ben de buradan kaçayım. Şimdi yardır. Yardır. Koş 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 koş. Of, çok kötü oldu. Şu zile basmayalım. Çevir. Ne geliyor? Çekiç gelsin ya. Aa, çekiç geldi. Al hemen al. Gel bak buradayım. Bak zilim çaldı. Gel. Geliyor vallahi geliyor bak. Açtı kapıyı geliyor. Tamam o içeride şu an. Ben direkt yukarıya topuk yapıyorum şu an. Hadi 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 hadi. Yine gacır gucur edecek yine. Allah son anda girdim var ya içeri. Tamam hadi sen ikili. Hadi hadi hadi. Şimdi tahtayı koyacağım. Sesi bir daha duyacak. Allah. Oh, iyi bari yakalanmadım ya. Tamam. Yavaşça. Tamam güzel. Yine kapan bıraktı oraya. Oo, bir tane daha çiçek bulduk. <laughs> Şu heykeli yıkalım. O hıyar zaten buraya gelecek. Yavaş yavaş. Tepeme çıkacak şimdi.
Hızlı hızlı hadi hızlı hızlı. Ne geldi? Oo. Şey, hmm. Şimdi nasıl söyleyeyim? Ya iğne fırlatan var ya. Ok. O. Arbalet işte. Arbalet gibi bir şey. Yardır yine yukarıya. Koş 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 koş. Gel gel buradayım. Bak ses de çıkardım gel. Tamamdır. Şuraya düş azıcık. Şuraya gel. Ama şimdi bu yolun ortasında baraj gibi durulmaz ki ya. Ben şimdi nasıl geçeceğim? Çekil lan. Bak millet yanlış anlayacak. Çekil çekil. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, tamam. Bunu alıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Allah! Lan! Ana kapana yakalandım. Şimdi buradan düşmeyiz inşallah. Tamam. Neymiş? O kasa anahtarı. Tamam güzel. Şöyle yık. Yık burayı. Aynen. Koş koş. Hızlı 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 hızlı. Allah! Lan ne ara geldin ya? Gel buradayım. Aynen. Gel gel gel. Kapıyı da kapatalım suratına. Koş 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 koş. Yık ortalığı yık. Kapat kapıyı. Aç bunu. Bu ne? Araba anahtarı. Tamamdır. Artık kaçıyoruz. Artık kaçıyoruz arkadaşlar. Bitti neredeyse. Bu Master Key. Bunu boş ver. Tamam. Benzin yeri de burası. Ee, şimdi Granny teyzeyle birazcık yakalambaç oynayacağız. Gel kanka gel gel gel. Tamamdır. Şurada benzin vardı. Gel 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 aynen aynen. Oha oha. Yıktı ya.
Ne oldu? <laughs> Sopaya bak sopaya. Aynen sen buraya geleceksin. Hızlı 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 hızlı. Lan. Oha ne, ne ara oraya gittin ya? Hemen buraya gelip benzinle dolduralım. Tamam, bırak bunu. Hemen arabayı çalıştır. Kapat bagajı. Gir. Başlat. Vur bir tane. Olmadı mı? Birazcık daha geri. Bir daha geçir. Olmadı mı? Bir daha. <laughs> Ne sağlam duvarmış be. Tamamdır. Ne oldu? Öyle bakarsın arkandan tabii. Of, kaç dakika oldu şu an bilmiyorum. Herhalde bir yarım saat olmuştur ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Canım çıktı ama çok eğlenceliydi. Eğer yine bu oyunu istiyorsanız, bu oyunu oynamamı istiyorsanız, yani şu an normal oynadık aynen. Şu anda normal oynadık. Eğer hard modda istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hard modda oynamamı istiyorsanız da yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.